Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iPhone 13 ve iPhone 14 modellerinin teknik özelliklerini karşılaştırmalı olarak sunuyor olacağız. İkisi arasında kaldıysanız veya model yükseltmeyi düşünüyorsanız ve iki model arasındaki özellik farklarını açık bir şekilde görmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız çok memnun olurum. Hadi başlayalım. İlk olarak tasarım ve fiziksel özelliklere bir göz atalım. Her iki model de 6.1 inç ekrana sahip ve boyutları neredeyse aynı. İki telefon da aynı ene ve boya sahip. Ancak iPhone 14 biraz daha kalın. İlginç şekilde iPhone 14 2 gram daha hafif. Renk seçeneklerinde de farklılıklar görüyoruz. iPhone 13 beyaz, kırmızı, mavi, pembe, siyah ve yeşil renklerde sunulurken iPhone 14 beyaz, kırmızı, mavi, mor, sarı ve siyah renkleriyle geliyor. Her iki telefon da alüminyum çerçeve ve cam arka kapağa sahip. Ayrıca suya ve toza karşı dayanıklı. Ekran özelliklerine bakarsak, ekran konusunda iki model arasında çok fark yok. Her ikisi de aynı boyutta OLED ekrana sahip. Çözünürlük ve piksel yoğunluğu her ikisinde de aynı. Ekran yenileme hızı her ikisinde de 60 Hz ile sınırlı. Her iki ekran da aynı parlaklık değerine sahip ve True Tone teknolojisi, Dolby Vision ve HDR desteği sunuyor. Ayrıca Ceramic Shield Cam koruması da mevcut. Şimdi de performans ve donanım özelliklerine bakalım. Performans konusunda ilginç bir durum var. Her iki model de aynı işlemciye sahip. Ancak iPhone 14'te grafik performansı biraz daha iyi. iPhone 13'te 4 çekirdekli grafik işlemcisi varken iPhone 14'te 5 çekirdekli grafik işlemcisi bulunuyor. RAM konusunda iPhone 14 avantajlı, 6 GB RAM ile iPhone 13'ün 4 GB'lık RAM'ine göre daha iyi çoklu görev performansı sunuyor. Depolama seçenekleri her iki modelde de aynı: 128, 256 ve 512 GB. Benchmark testlerinde iPhone 14 biraz daha iyi performans gösteriyor. Ancak günlük kullanımda fark edilebilir bir hız farkı yok. Kamera özelliklerine geldiğimizde ise iPhone 14'ün kamera sisteminde bazı iyileştirmeler olduğunu görüyoruz. Her iki model de arkada çift kamera sistemine sahip. Ancak iPhone 14'ün ana kamerası düşük ışık koşullarında daha iyi performans sunuyor. Ön kamerada ise iPhone 14'te önemli bir iyileştirme var. Çözünürlük her ikisinde de aynı. Ancak iPhone 14'ün ön kamerası daha iyi diyafram değerine sahip. Ayrıca iPhone 14'ün ön kamerası otomatik odaklama özelliğine sahip. Kamera testlerinde iPhone 14, iPhone 13'e göre daha iyi puanlar alıyor. Batarya ve şarj. Batarya kapasitesinde küçük bir fark var. iPhone 14 biraz daha büyük bir bataryaya sahip. Bu da video oynatma süresini 15 saatten 16 saate, müzik oynatma süresini ise 75 saatten 80 saate çıkarıyor. Şarj özellikleri her iki modelde de aynı. Kablolu hızlı şarj, MagSafe kablosuz şarj ve Qi kablosuz şarj desteği. Yazılım ve diğer özellikler. iPhone 13 iOS 15 ile kutudan çıkarken iPhone 14 ise iOS 16 ile geliyor. Ancak her iki modelde iOS 18'e kadar güncellenebilecek. iPhone 14, iPhone 13'te olmayan birkaç yeni özelliğe sahip. Trafik kazası algılama ortam ışığı sensörü, daha yeni Bluetooth versiyonu, Fiyat performans değerlendirmesi. iPhone 14 özellikle kamera, RAM ve batarya konusunda iyileştirmeler sunuyor. Ancak çekirdek performans olarak iPhone 13 ile arasında çok büyük fark yok. Eğer bir iPhone 13 kullanıcısıysanız yükseltme yapmak için çok zorlayıcı nedenler yok. Ancak eski bir iPhone modelinden yükseltme yapacaksanız biraz daha fazla ödeyip iPhone 14'ü tercih etmek mantıklı olabilir. Sonuç: iPhone 14, iPhone 13'e göre evrimsel bir güncelleme sunuyor. Önemli iyileştirmeler, daha iyi ön kamera, daha fazla RAM, daha iyi batarya ömrü, daha iyi grafik performansı, trafik kazası algılama gibi yeni özellikler, ancak temel deneyimde büyük bir fark yok. Bütçenize ve önceliklerinize göre karar vermenizi öneririm. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.